Dün başladık, bugün devam ediyoruz. Bugün de yaklaşık 6500 adet maske dağıtacağız. Bugünkü güzergahımız Eski Sanayi Sokağı, yani Pazar Sokağı. Devamında pazara gireceğiz. Oradaki halkımıza dağıtacağız. Daha sonra Yeni Mahalle, oradaki siteler var, birkaç site. İşte mümkün olduğu kadar belli aralıklarla durup onlara şey yapacağız. İhtiyacı olanlara dağıtacağız. Dün zaten biliyorsunuz yaklaşık 4500 tane dağıttık. Bugün de 6500 oluyor. 11.000 tane maske dağıtıyoruz. Her verdiğimiz kutunun içerisinde 3 tane var. Yani insanlar şöyle düşünüyor. 20 bin tane maske zaten kaç kişi? Hani 18 yaş altı ve 65 yaş üstüne verilmiyor ya. Biz 65 yaş üstüne de ihtiyaç, kronik hastası arıyorlar beni. Kronik hastayız başkanım, bize de gönderin. Onlara da gönderiyoruz. Yani şöyle bir şey yok. Yani işte kesinlikle size vermiyoruz falan diye bir şey yok. Hasta olana evden çıkması gerekiyor bazen. Hastaneye gitmesi gerekiyor. Onlara da yardımcı oluyoruz. Şunu net söylüyorum. Dün de söyledim. Birebir herkesin kapısını tıklayamıyoruz. Neden? Şu andaki mesela şu anda mesafeyi bile korumak durumundayız. Yani bu daha bitmiş değil. Devam eden bir süreç. O yüzden kapı kapı gezip kalabalık bir şekilde gezip izolasyonu sağlayamayız. Artı bir yakın temaslarda sıkıntı yaşayabiliriz diye düşünüyoruz. Ama halkımıza şunu söylemek istiyorum. Kesinlikle hani bize ulaşmak ya o kadar zor değil. İhtiyacı olan, acil ihtiyaç hisseden herkes ulaşabilir. Biz birebir kendilerine bu maske konusunda yardımcı olacağız. Şu anda zaten dün itibariyle ağırlıklı olarak TC kimliklerine herhangi bir mesaj gelmeden eczanelere gittiklerinde de zaten vatandaşların birçoğuna bu maske 5'er adet veriliyor. Bunun dışında zaten E-Devlet üzerinden başvuranlar var. Eczanelere TC'si gelenler var. Yine söylüyorum, gerçekten sıkıntı yaşayan herkese biz elimizdeki imkanları sonuna kadar kullanıp mağdur etmemek için bu işi yapıyoruz. Burada da sosyal medyada bazı şeyler duyuyoruz. Yani yok işte devlet bunun için mi para topladı? Bunun devletle veya bize devletten gelen bir yardım değil. Bunu da net söyleyeyim. Biz kendi imkanlarımızı da katarak teşekkür ediyorum. Faruk Özlü Başkanımız ve Yakup Demircan Gölyaka Başkanımız orada bir tesis kurdular. Biz de kendilerine destekte bulunuyoruz. Destekler dışında onlar da bize destek oluyorlar. Yani buradaki işin özü bu. Herhangi bir yerden biz para yardımı isteyip bunlara gidip siyasete alet etmiyoruz. Biz kendi imkanlarımızla yaptığımız şeyleri üzerine de haklı olarak kendi stickerlarımızı yapıştırıp dağıtıyoruz. Buradaki amaç sağlık. Onun dışında herhangi bir amacımız yok. Biz A partili, B partili diye de ayırmıyoruz. Bunu biliyorsunuz. Önümüze gelen ihtiyaç var mı diye soruyoruz da veriyoruz. Buna istinaden farklı yorumlar yapılıyor. Bunlar can sıkıcı. Gerek yok. Ben herkese, bütün vatandaşlara sorarak geçiyorum. Var mı ihtiyacınız? Veriyorum. Ben onlardan oy mu istiyorum? Ben sana maske verdim, bana oy verin mi diyorum. Böyle bir şey zaten duymadınız. Duyamazsınız da. Böyle bir anlayışa sahip değiliz. Amacımız insanlara yardımcı olmak. Gecikmelerden dolayı veya mağdur olanlar, insanlar var. Bir sürü bizi arayanlar var. Biz bu olayı devreye soktuk. Devlet de biziz.
Hükümet de biziz. Elimizden gelen ne varsa sonuna kadar vatandaşın lehine kullanmaya çalışıyoruz. Burada bir başka parti, bir başka yardımsever insan ücretsiz bunu dağıttığı zaman buna sıkıntı yaratan bir hükümet yok. Böyle bir algı yaratılmasın. Yani gerçekten çıkıp dağıtabilirler. Biz memnun oluruz bundan. Yeter ki dağıtsınlar. Şimdi bizim amacımız bu caddelere yetebildiğimiz kadar, hatta yeni mahallede yine yeterli sayıda elimizde kalırsa sanayideki sanayi sitesi var ya Sapak'ta. Oradaki esnafımıza dağıtmayı düşünüyoruz. Oradan da bir talep geldi. Yani geldikçe mahalle mahalle, hatta köylere de hane sayısına göre böyle muhtarları çağıracağız. Oradaki bizim temsilcilerimiz aracılığıyla hiç ayrım yapmadan göndermeye çalışacağız. Amacımız bu.
Vatandaşların ve esnafın tepkisi nasıl?
Gayet iyi. Yani ben hiçbir olumsuz bir şey görmedim. Kendileri gayet memnunlar. Ben almıyorum diyen de görmedim. Hatta bir tane daha verebilir misin diyene biz bir tane daha vermeye çalışıyoruz imkanlar ölçüsünde.
Bir de başkanım, kaç gün dağıtacak ve toplamda kaç bin maske bunu da alabilir?
Dün gittik, 6500 adet sağ olsun başkanımız bize verdi. Yine bir gün, yani belki yarın dağıtım yapamayabilirim. Çünkü bir de üretilmesi gerekiyor. Sadece üretimle de bitmiyor. Şu lastiklerin takılması da zaman alıyor. Ondan sonraki gün tekrar temin edeceğiz. Bir de buraya geliyoruz, paketliyoruz, hazırlıyoruz bunları. Yani bir emek sarf ediyoruz. Gece 1'e kadar arkadaşlar bunu hazırladılar. Biz hazır olduğunda tekrar size bilgi veririz. Ama elimizde bir miktar tutuyoruz. Gerçekten ihtiyaçlı olan olursa hastası, onlara elimizden hemen ulaştıralım diye. Yani mahalle bazında dağıtmıyoruz ama elimizde belli bir miktar tutacağız. Bunu da özellikle söyleyeyim. Kimse mağdur olmasını istiyoruz. Amacımız bu.
Sağ ol canım.
Esvet Başkanım orada yoğunsa.
Gençler, şöyle bir maske veriyorum size. Buyur kardeşim. Üçer tane var içinde. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Ben gitmeyin.
Evet, aktivitemizi tebrik ediyorum. Eyvallah. Sağ olasın. Görüşürüz. Selamünaleyküm. Buyur ablacığım. Az önce sen istemiştin ya, değil mi? Evet. Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Eyvallah başkanım, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız? Size maske bırakalım.
Teşekkür ettik başkanım.
Al sana da vereyim.
Aynen, Allah razı olsun.
Üçer tane var içinde.
Çok teşekkür ederim.
Evet. Kimse yok herhalde burada. Hoş bulduk. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne haber?
İyiyim abi, nasılsın?
Sağ ol, sen nasılsın?
Çok teşekkür ediyorum.
Verelim. Gel kardeş, sana da verelim. Lazımdır illaki.
Sağ olun başkanım. Sağ olun.
Çok insan alabiliyor ama biz yine de mağduriyeti giderelim diye geziyoruz.
Sistemden müracaat ettik ama bayağı uğraştık.
Abi sen
Başkanımızdan maske verelim. Nasılsınız, iyisiniz?
Hocam nasılsın, iyi misin?
Sağ olun, sizler de iyisiniz.
Sağ olun. Sen varsın herhalde.
Evet.
Teşekkür. Buyur kardeşim.
Teşekkür ederim.
İyisin.
Sağ olun, sağ olun.
Nasıl işler bunlar?
İyi.
İyi mi?
İyi, iyi Allah'a şükür.
İyi, hadi bakalım.
Buyurun sen beni.
Şuraya bir göre. Ne istiyor?
Maske. Maske.
Tamam ver. Tamam ver. Ver bir tane daha ver.
Bir tane daha ver fazla fazla.
Gel indir indir. İyisiniz? Teşekkür ederiz. Geziyoruz ve esnafa maske bırakıyoruz. Hadi kolay gelsin. Nasılsın, iyi misin?
İyi, sağ olun, siz nasılsınız?
Çok şükür. Hadi hayırlı işler.
Zaten ihtiyacım olmayınca çıkmam.
Verelim mi?
İnşallah.
Şey verelim mi Sezer abi?
Teşekkürler. Sağ ol. Dostum. Karşı tarafı ne yaptınız? Arkadaşlar. Tamam karşı. Sağ olun. Duygu al. Al abla. Teşekkür ederim. Herkese veriyoruz abla, olur mu?
Bir tane ödünç alalım canım.
Teşekkürler. Bir tane. Üç tane abi. Üç tane var abi içinde onun.
Ha, bunlar da var. Tamam Cengiz abi. Başka.